30 Mayıs'ta Hak İş'le birlikte, Hak İş Konfederasyonumuzla birlikte Türk İş olarak kamu çerçeve protokolünü Sayın Bakanımıza sunmuş idik. Bugün de bizim vermiş olduğumuz teklife karşı sağ olsunlar bizi buraya davet ettiler. Bizim talebimize karşı bize bir teklif sundular. Bu teklifi biz aldık. Tabii bunun müzakeresi daha bugünden itibaren başlamış oldu. Dolayısıyla bizim taleplerimizi Sayın Bakanımızın vermiş olduğu teklifler karşılaması mümkün değil. Bu konuda bu rakamları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz düşük ücretlere özellikle 4800 liraya çekilmesini istemiştik. Sayın Bakanlığımız da bu talebe karşı 3577 lira ile 3750 TL ücret alanlara 100 TL seyyanen zam, 3750 TL ile 4000 TL'ye kadar ücret alanlara 60 TL seyyanen zam talep ettiler. Birinci 6 ay %9, ikinci 6 ay %5, enflasyon %5'i geçerse artan kısmının tamamı diye böyle bir talepte bulundular. Diğer taleplerimizi de daha sonra müzakere edeceğimizden bahsedildi. Tabii ki bu Sayın Bakanlığımızın talebi, kendilerinin görüşü. Ancak bunu biz Türk İş olarak, Hak İş olarak Sayın Osman Başkan adına konuşmuş oluyorum, kusura bakmasın. Dolayısıyla bunu çalışanlarımızın adına kabullenmemiz mümkün değil. Bunu tekrar biz kendi kurullarımızda görüşeceğiz, kendi kurullarımızda tartışacağız. Elbette ki 4800 lira talebimizde bir pazarlık payı vardı ama ancak bu kadarını da biz gerçekten beklemiyorduk. Zaten şu anda devletin açıklamış olduğu rakamlara göre en düşük memur maaşının memurun almış olduğu maaş 4880 lira. Yani buna dahi yaklaşmamakta. Dolayısıyla daha sonraki günler Sayın Bakanımızın dediğine göre bayram sonunda tekrar bir araya geleceğiz. Bayram sonuna kadar kendileri tekrar bir çalışma yapacaklar. Bu çalışma, bu da Sayın Bakanımızın söylediğini de söylemiş olayım. Bu da bizim bir talebimiz. Ancak bu son talebimiz değil. Mutlaka bizim de bir kafamızda rakam var diye söyledi kendisi. Biz amacımız bu toplu iş sözleşmesinin masa başında çözülmesi. Masa başında çözülmesi çok önemlidir. En iyi biten toplu iş sözleşmesi masa başında bitmesidir. Bu dönem geçmiş yıllardaki gibi değil. Bu dönem düşük ücretli çalışan arkadaşlarımızın 3000 Daha doğrusu asgari ücret seviyesinde çalışan arkadaşlarımız 315 bin civarında çalışan düşük ücretler var. Bunların mutlaka bunlara bir çözüm bulunmasının gerektiğini düşünüyoruz. Diğer yönden bunlara çözüm bulunursa diğer yönden yaklaşımlarımız mutlaka çalışanların lehine olacaktır diye düşünüyoruz. Bunu beklemiyorduk işin açıkçası ama onların da söylediği bu son değildir, bu teklifimiz son değildir, bir daha teklifimiz olacak diye bize söylediler ve dolayısıyla bakanlığımızdan ayrıldık. Kendi kurullarımızda bir araya gelerek bugün saat 4'te Türk İş olarak kurullarımızı toplayacağız. Ben Sayın Bakanımızın taleplerini kendi kurullarımızda da aktaracağım. Dolayısıyla bayram sonu da inşallah daha doyurucu bir şekilde bir sonuca gitmemizi şahsen arzu ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hak İş Konfederasyonu olarak Türk İş Konfederasyonumuzla birlikte bir ortak müzakere süreci başlattık. Bunun tekrar Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Bakanımız ikinci kezdir bizimle toplantı yapmıştır. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey'in söylediği gibi bizim teklifimiz de bakanlığın bugün başlangıç diyeceğimiz, başlangıç olmasını umduğumuz teklifiyle aramızda önemli bir fark vardır. Ama biz bunu müzakerenin başlangıcı olarak almak istiyoruz. Sayın Bakanımızın söylediklerinden öyle anladık. Öyle de değerlendiriyoruz. İnşallah biz bu müzakere sürecinin, bütün Türkiye'nin beklediği bu müzakere sürecinin, Türk İş'le beraber bu ortaklıkta, bu birlikteliğin önemli yararlar getireceğini umuyoruz. Bugün en düşük ücretli olarak belirtilen 3677 liraya denk gelen ücretin çok düşük olduğunu söylemek lazım. Arada ciddi bir fark vardır. Bu haliyle bile değerlendirilemeyecek bir noktadayız. Ama biz bunun bugün odaklandığımız nokta taban ücret üzerine oldu. Bir değerlendirme, bir tartışma oldu. Bütününü müzakerenin görmedik. Bütünüyle ilgili bir değerlendirme yapılmadı. İnşallah bayramdan sonra bakanlığımız daha ayrıntılı olarak bu teklifimize karşılık kapsamlı bir değerlendirme yapacağını umuyoruz ve biz daha makul bir çerçevede, makul noktalarda müzakeremizi sürdüreceğimize inanıyoruz. Aynı şekilde biz de Hak İş olarak bu süreci değerlendireceğiz. Zaten Türk İş Konfederasyonumuzla Ramazan Başkanı'yla beraber birlikte olan noktalarda yine değerlendirip, teklifi birlikte değerlendirip birlikte yolumuza devam edeceğimizi belirtmek istiyorum.
Evet.